Bıraktığını görmedim ya da o zaman bana yansımadı diye tahmin ediyorum. Şöyle geriye doğru geliyoruz. Dörtlü bir ekip var burada. Kudurun, Emir, Emin ve Boss. Bunlar buraya tek mi attı la? Harbiden de tek atmış onlara. Aa, burada bir sürü var. Bak Luvos var burada. Uuu, oyun kendini toparlamaya ya. Heh, tamam. Onun dediğin iyi oldu ha. Az daha iyiydi. Yayın kaydı başlattık. Evet beyler, uzak yerlere atlarsanız alanın sonunda hepinizi çok rahat bir şekilde ee, çekebilirim. Kaydınızı alabilirim. Ama erkenden ölürseniz, kalabalık yerlere atlarsanız çekemem sizi. Bana kızmayın. Bizim Luvos tek başına girmiş. Adam one man squad oynayacak ya. Yalnız başına bir atlayış ve yavaş yavaş lootlanmaya başladı. Ama şu loot'a bak abi ya. Vallahi var ya, hayalimdeki loot'a. Böyle bir şey yok yani. Düşünsene, kalabalık bir yere atlıyorsun ama böyle bir loot'la karşı karşıya kalıyorsun. Tamam da kesin birinci çıktın oradan yani. Kesin. La oğlum, daha inmeden birbirini öldürmeye başladınız siz. Aa, burada kıyamet kopuyor. Şöyle bir geri gelelim. Öldü lan, oyun öldü. Yavaş yavaş toparlanıyor bütün oyuncular. Yine aynı noktaya toplanmışlar derken derken News yerde kaldı. News yerde kaldı. Arda'yı da yere bıraktı. Lux Artvin Arda'yı da düşürmeyi başardı. Sezer'le beraber devam ediyorlar. Arkadaşlar, birbirlerinizi kesinlikle yumruklamıyorsunuz. Kesinlikle. Oy, bir bomba geldi buraya. Charroven'den bir bomba geldi buraya. Bir anda dört kill. Mükemmel bir bomba. Mükemmel bir bomba. Bu tarafta bayağı isabet alan iki oyuncu görüyorum. Kendini sağlama alması lazım. Hemen kitini dönüyor. Bir tane ikinci seviye bir yeleği var. Kafadan gelecek herhangi bir isabette anında oyuna veda etme şansı çok yüksek. Ee, Cehro Roxel diye bir arkadaş deminki atmış olduğu bombayla ortalığı kaldırdı. Bir bomba denemesi daha geldi. Ondan oy, onu da düşürmeyi başardı bombayla. Onu da düşürmeyi başardı ve hanesine totalde beşinci kilini eklemeyi başarıyor. Karşı tarafta kimi gördüm? Fury Walker var karşı tarafta ve ekip arkadaşları Köşer, Onur Y T ve E D H O mu? Bir şey yazıyordu ama tam olarak okuyamadım onu bu arada. O Arda çok kötü hem de ya. Abi mükemmel bir bomba geldi oraya. O neydi öyle ya? Fury Walker içeriye doğru sızmaya çalıştı ama riske girmedi. Ekip arkadaşlarıyla beraber girecek içeriye. Şu anda başı belada. Bir oy, bir molotof ama isabet bulmadı. Ama köşeye sıkıştı. Sesini kastıysalar tam dibine bir bomba düştü. Fazla isabet almadı. Fazla da bir canı yok açıkçası. Hepsi doğru aşağıya doğru iniyor. Hepsi direkt aşağıya doğru indi.
Bomba patladı ve saldırı başlıyor. Tam oraya tutuyor ama üç kişiye karşı ne yapabilirsin ki? üç kişiye karşı bir şey yapma olasılığı gerçekten çok düşüktü ve oyuna veda etti. Mor ekip bu kısmı ele geçirmiş durumda diyebiliriz. Emir'in gözünden bakacağız çünkü turuncu ekip ve mavi ekip karşı karşıya gelmişler. Swazi, Siyaz daha doğrusu bir kişiyi baymayı başardı. Pompalıyla içeriye girdi. İnanamıyorum, inanamıyorum. İsabetsiz atışlardı. Siyaz'ı köşeye sıkıştırmışlar. Ekip arkadaşları yardımcı olmadılar bir türlü. Hatta daha doğrusu ekip arkadaşları baygındı. Ama Siyaz iki kişiyi, Emir'i ve Emin'i elemeyi başardı. Oyununa devam ediyor. Ekip arkadaşını kaldırarak devam edecek Frenzy. Frenzy de ayakta artık. Diğer tarafa baktığın zaman e, Mitsney'in de halen daha kargaşa devam ediyor. Sağ taraftan Onur'a doğru gelen atışlar vardı. Luvos'tan Onur'u düşürmeyi başardı. Onur kendini sağlama aldı ve ekip arkadaşları onu kaldırmak için büyük bir ihtimal o bölgeye gidecek. Koçer'in gözünden izlediğim zaman da Koçer yatmış, ölü taklidi yapıyor şu anda. Ta oraya kadar niye gittik bilmiyorum ama Luvos üst taraftan bakarken e, Onur'un durumu iyi değil. Büyük bir ihtimal Luvos sağ taraftan onu bitirebilir derken hiç o tarafa bakmadı. Onur içeri girmeyi başardı. Ekip arkadaşları ona yetişebilecek mi? Yetişemediler. Şaban tarafından Onur oyun dışı bırakıldı. Zaten burada kaldırma olduğu için ekip arkadaşlar onu gider kaldırırlar diye tahmin ediyorum. Akrep halen daha çatıda. Yerini korumakla meşgul. İyi bir noktaya almış aslında da buraya nasıl çıkıyor ya? Barış G aşireti hoş geldin canım benim. Arda e, pek bakamıyorum şey de çete. Genelde spikerlik yaptığım için bakamıyorum. Bittikten sonra bakacağım çete. Tamam. Iskalayabilirim chat'i yani. Eğer cevap vermezsem size hakkınızı helal edin uşaklar. Kusura bakmayın. Bu ne? Ekip arkadaşını kaldırmışlar ama çivi gibi buraya çakılmış duruyor. Neden? Ekip arkadaşları burada. Şaban. Oy Onur. Onur bayağı bir isabet aldı. Akrep. Akrep'le karşı karşıya şu anda Onur. Oy bitti lootu bir. Hayır ya. Adamın şarjörü bitti ya. Aslında zamanında dikkatli olması lazımdı. Akrep tarafından Onur düşürüldü. Onur'un ikinci düşüşü bu sefer sanırım daha kalkamayacak. Akrep hanesine bir kill kazandıracak diye tahmin ediyorum. Luvos'la karşı karşıya kalacak Walker. Luvos'la karşı karşıya kaldı. Luvos'u düşürdü ama arka taraftan sanki ekip arkadaşlarıymış gibi Luvos'u oyundan elemeyi başardılar. Şimdi diğer tarafa döndüğüm zaman da Koçer halen daha aynı noktada. Şaban iç tarafa doğru ilerlemeye başladı. Ekip arkadaşlarıyla beraber dikkatli olması gerekiyor. Çünkü tehlike sanırım henüz bitmiş değil.
Ben ne kadar rahatım. Nasıl onun adam olmadığını biliyorum. Tamam kanka, bakacağım V P'ye. Dur hatta şu an bakabilirim. Şu an bir çatışma yok. Bu arada benim hesaba gir. Oda için uğraşmam benim. Tamam kanka. Onu başka zaman ayarlarım ya. Kanka onu halledeceğim. Erdi. Şaban devam ediyor oyununa. Oy, karşısında dörtlü bir ekip var. Ekip arkadaşlarını kaldırmayı başarmışlar galiba. Gördüğüm kadarıyla. Yanlış görmüyorum. Yok, yanlış görmüşüm. Ee, Onur'u kaldıramadılar. Diğer tarafta o üst taraftan bu tarafa doğru bakıyor. Şaban'ın totalde dört tane bombası, iki tane molotofu var. İyi kullanırsa ekip arkadaşlarına bayağı bir şans getirecek diye düşünüyorum. Üst tarafta bir tane supportları var. Ee, Charokse mi diye okunuyor bilmiyorum ama büyük bir ihtimal. Pachorekse mi? Neyse ya, okuyamayalım ki isimlerini. Çok zor isimleri var. Ee, Koçer de arka taraftan ekip arkadaşlarına doğru yaklaşmaya başlıyor yavaş yavaş. Hatta Lut'la da meşgul o arada. Fury Walker'a doğru bir bomba mı geldi? Fury Walker bayağı bir isabet aldı oradan. Bayağı bir isabet aldı ama Şaban'ı da yere düşürmeyi başardı. Bir bomba denemesi gelecek mi oradan? Bir bomba denemesi geliyor. O hayır. Molotov denemesi geldi. Ateşler içinde yanıyor olmaları lazım ama ha kapıyı kapatmışlar. O iyi, iyi. Kapıyı kapatmışlar. Şaban da kitini bastı. Ekip arkadaşı da yine kitini basmayı başardı. Tekrardan alttan yukarıya doğru bir bomba denemesi gelecek Fury Walker'dan. Dikkat etmeleri lazım. İki tarafta isabet aldı. Şaban elinde pompalıyla elinde pompalıyla devam ediyor. Bir bomba attı. Şaban yerini değiştirecek. Ekip arkadaşları da içeriye girdi. Şaban yerde kaldı. Çok güzel bir giriş yaptılar evin içerisine. O da yerde kaldı. S iki G de oyundan elendi. Bir kişi ayakta kaldı diye biliyorum. Onun da acilen buradan gitmesi lazım. Ekip arkadaşları ama sabit bir şekilde halen de yerinde duruyor. Evet, o şeydi. O ben support zannetmiştim onu ama support değildi. Diğer noktaya gittiğim zaman burada bir sürü baygın var. La oraya niye giriyorsun ya? Şuraya girsene. Burada ne oluyor ya? Burada değişik şeyler oluyor ha. Oğlum bu, bu bir ekip komple bitti lan burada direkt. Hem de alan dışarısındaydı çoğu. Alan dışarısında kurmaya da devam ediyorlar. Oy, akrepi gördü. Akrepi gördü Eliven.
N F S Eliven Akrep'i gördü. Akrep kilini verdi. Aşağı tarafta Durmuş var. Durmuş şu anda baygın bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. O da oyun alanı dışarısında hayata gözlerini yumdu diyelim. Diğer taraftan turuncu ekip e, hiçbir adamını kaybetmiş değil. Ama biraz daha bir dakikalık bir zaman süreleri var. Biraz daha burada kalmaya devam ederseler alanla ilgili çok büyük problemler yaşayacaklar kesinlikle. Acilen alana dönmeleri lazım. Onları lootlarıyla baş başa bırakayım. Diğer tarafa dönüş yapalım. Çünkü şurada bir karşılaşma olacak. Fury Walker'la Von Best'in karşılaşması. Ekip arkadaşını kaldırmaya gitmişti oysa ki. Von Best ekip arkadaşını kaldırmaya gitmişti oysa ki. Ama Fury Walker'ı fark edemedi ve oyuna veda etti. Onur zaten oyundan düşmüştü. Bir daha adam kaldırmaya gerek yok. Totalde takım üç kişi kaldı. üç takım kaldı. dokuz kişi kaldı. Totalde. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Alan içerisinde girmesi lazım turuncu ekibin. Herhangi bir oyuncu kaybetmiş değiller henüz. Mesela Siyas, Eliven, Vette ve Frenzy dörtlü bir şekilde devam ediyorlar ki bu adamlar bayağı bir çatışarak ayakta kaldılar yani. Çünkü şu anda on iki killeri var yani. Ekip olarak on iki killeri var. Sağlam killeri var. Alanın içerisinde girmeleri gerekiyor. Aksi takdirde alanda oyun dışı kalma olasılıkları çok yüksek. Çünkü Livik'te biliyorsunuz alan asla affetmez. Mümkün değil. Affetmez. Ekip olarak araçlarına bindiler. Alan içerisine doğru yolculuğa başladılar. Şimdi üç takım da alan içinden yer almaları gerekiyor. Ne saçmalık da öyle ya. Fury Walker karşı tarafta. Koçer de onunla beraber bir sprey var şimdi bu tarafa doğru. Oy! Vettel yere düştü. Vettel yere düştü. F V Vettel şu anda yerde. Sisleyecekler ama ekip arkadaşlarını kaldıracaklar mı bilmiyorum. Fury Walker üst tarafta. Çok dikkat etmesi lazım. Çok dikkat etmesi lazım. Evet, güzel bir noktadan spreye başladı. Bir bomba denemesi gelecek uzağa doğru ama oraya doğru gitmeyecektir kesinlikle. Frenzy bayağı bir isabet aldı. Tekrar bir bomba denemesi Koçer'e doğru. Yine isabet bulmadı. Şimdi Koçer kendini sistemeye başladı. Siyaz alt tarafta. Siyaz isabet alacaktı derken oyuna veda ettiler. Bir ekibi bir anda turuncu ekip bitirdi. Bir adam kaybettiler. üç kişi oyunlarına devam ediyorlar. Totalde kalan takım iki, kalan oyuncu sayısı beş. üçü turuncu ekip, ikisi de zaten gri ekip. Arkadaşlar burada ne yapıyorlar? Buraya pusmuş bir şekilde duruyorlar. Riske girmeksizin.
Rextile'e bir bakalım. Rextile de hareketli bir şekilde on üçüncü takım yollarına devam ediyorlar. Şu anda biraz daha sıkıntılı, arızalı. Çünkü kendileri iki kişi kaldı. Karşı tarafında, e, yine gerçekten güçlü bir takım var. üç kişi. Ama öyle ki bizim odalarımız sürprizlerle dolu. bir versus dört atanlar gördük. bir versus dört atanlar gördük. Bela da olabilirler ama zaten iki kişi girmiş bu ekip. Kendilerine güveniyorlar belli ki. Hemen karşı tarafından yavaş yavaş belirmeye başladılar. Yerlerini belli ettiler. Yani biz buradayız, gelin arkadaşlar dercesine. Turuncu ekipten üst noktayı aldılar. İyi bir noktayı aldılar aslında. Rextile kendini gösteriyor. Azıcık bir isabet aldı. Rextile yerde kaldı. İnanamıyorum. Rextile direkt yerde kaldı. Oy, bir açılmam lazım. Şu anda Rex Frak bayağı bir sıkıntıda kaldı. Rextile'in hatası yüzünden tek kaldı. Şimdi ise bunun bedelini sanırım oyundan veda ederek ödeyecek diye tahmin ediyorum ki bu durumda birincilik kimlere ait olduğu belliydi. Turuncu ekip birinciliği alıyorlar ve gerçekten çok sağlam bir kille alıyorlar. on yedi tane killeri var. Adamlar mükemmel oynamışlar yani. Birinci olan ekip Vette, Siyas, Eleven ve Frenzy. İkinci olan ekip Rex Frog, Rex Tile. Üçüncü olan ekip Fury Walker, Onur, Koçer ve Etho. Öyle okunuyor galiba. Bilmiyorum ama. Dördüncü olan ekip One Best, Subizo, Durmuş dokuz ve Akrep. Ekibin hepsini kutluyorum. Bu kaydı da alalım.